Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Gates of Olympus oynuyorum. Kasamda doksan sekiz bin T L var. Bakalım Zeus bugün bana ne verecek abi. Şöyle sekiz bin bonusla oyuna başlıyorum. Oyuna başlamadan önce şuradan videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve zil sesine basmayı unutmayın diyorum. Haydi bakalım, şans bizimle olsun, Zeus bizimle olsun, çarpanlarımız çok olsun. Haydi bakalım. At abi, çarpan da atman gerekiyor. Haydi mor da geldi, çarpan da at. Şimdi çarpan. Ananı sikeyim senin çarpan. Abi kırmızı geldi, çarpanımız yok. Kum saati geldi, yine çarpanımız yok. Senin ananı sikeyim abi, çarpan at ya. Bak bugün sana küfür etmek istemiyorum ama açtırma şu güzel ağzını ya. Lütfen ya. iki x geldi şuradan. Hı. Mavi. Mor. Sarı. Abi çok geç attın şunu be. Çok geç attın. Anasını siktiğim ya. Güzel abi. Ama güzel line veriyorsun. Haydi bakalım. Toplamda yirmi x abi. Şuradan beş bin T L koyduk. Son spindeyiz. Haydi bakalım. Son spin ver abi. Boş geçme lütfen. Lütfen boş geçme ya. yedi bin T L aldık şuradan. Neyse sıkıntı yok. Devam edelim o zaman. Gelsin abi. Haydi bakalım. İlk spinden uzatma geldi. Haydi bakalım. Çarpan çarpan at abi, çarpanları at ya. Anasını siktim. Hala çarpanımız yok. on spin kaldı. Amına koyayım. Boş ekran çarpan atıp duruyor ya. Orospu çocuğu ya.
Abi çok kötü maalesef. Ya seksen kurtaramayız şuradan. iki spin kaldı. sekiz x'imiz var abi. Ne yapalım ben bu x'e ya? Ne yapayım? Orospu çocuğu ya. Anasını siktim. Gel kum saati gel. Çarpan da at. iki x at. Şuradan yine altı bin T L yakın para aldım. Of. Dedecik. Artık vermen lazım abi. Artık vermen lazım. Şöyle on iki binlik alıyorum. Gel abi. Gel on iki binlik aldım. Haydi bakalım. Güzel abi. Güzel X'ler alıyoruz. Haydi bakalım. Sonuna patlatalım şunları. Güzel bir line'la. Haydi bakalım. on spin kaldı abi. on spinimiz var. Ver güzel line ver abi. Line evet, sarı geldi. Mavi. Mavi de geldi. Kırmızı. Touch gelir misin acaba? Touch yok ya. üç tane touch biraz zor. Haydi bakalım. Şuradan money back yaptık sayılır. altı spinimiz ve on yedi x'imiz var. Haydi bakalım. Zeus lütfen. Canım dedem haydi abi. Hı. Yap abi, line ver, line ver, line. Güzel. Çarpanımız da var. Ama buraya kadar abi. Fazla para almıyoruz şuradan. Toplamda on altı bin T L aldık. Kasayı toparladık. O zaman devam edelim, bir bonus daha aldım şuradan. Haydi bakalım.
Gönder abi çarpan iki x. Hadi yavrum üç x daha geldi şuradan. Mavi geldi. Sarı gelir mi? Sarı gelmedi. Anasını siktiğim. Gel abi gel artık, yedi spin kaldı, on x'imiz var. Haydi bakalım. Mavi geldi şuradan. Çarpan da at, yeşille gelsin. Sarı geldi, yeşil gelsin. Çarpan gelsin diyorum. Gelmiyor. Anasını siktiğim, yeşil geldi. Mavi abi. Mor da geldi. Çarpan da at. At çarpan, anasını siktiğim. Atmıyor ya. Kafayı yiyeceğim ya. Çarpan at. Orospu çocuğu çarpan. beş x attın, güzel x attın ama. Nine. Haydi abi. Toplamda yirmi x'imiz var ve son spindeyiz. Son spini boş geçmeyelim. Uzatır mısın? Uzatsan çok güzel olur yavrum. Haydi çarpan da at. Çarpan attın ama uzatmadın. Orospu çocuğu. Şuradan aldık abi üç bin T L. Neyse fazla kaybımız yok. Oynamaya devam. Şansımızı deneme. Devam edelim o zaman. Zeus yine bizi zorlamaya başladı. Haydi bakalım. Hı. Taç, taç, taç geldi. At güzel bir çarpan. Atmaz abi, atmaz. Hep böyle yapar. Orospu çocuğu. Taç lan, ananı sikeyim. Of. Abi at, çarpan at. At güzel bir çarpan daha. Lütfen ya. Lütfen be. Anasını siktiğim çarpan at. Al çarpan. Artık abi iki x ne olmaz ya. iki x olmaz. Anasını siktiğim ya. Of. Abi iki x'imiz var. Bu ne amına koyayım ya. Bu ne rezalet bir görüntü Zeus. altı bin T L para verdi şuradan orospu çocuğu ya.
Şöyle on altı binlik aldım. Ver artık. Hadi. Hadi yavrum ver. Ver bana. Yeşil geldi, iki x geldi. Sarı geliyor ardından. Gelmiyor sarı. Orospu çocuğu. Hadi lan.
Hazır to. Kazançlı. Değil. Lan bir şey çıkmaz mı almış? Kaç para geldi?
Şu an dokuz bin.
Ha? Güzel video muydu bari? Ha?
Ha?
Güzel video muydu? Değildi.
Ortaydı.